Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyi olmaya çalışıyorum <laughs> arkadaşlar. Şu güzelliğimle bir e, açayım dedim. Yeni güzellikler geldi bakın. E, hepsi de birbirinden güzel. Hmm, öncelikle dün e, video atamadım arkadaşlar. E, çocuk iki gündür ateşli. E, onunla uğraştım. Bir de iki günde yoğun kargolarım vardı. İnanın çok yorgundum. Bugün de yine ateşi var ama şöyle hemen e, yeni e, türler gelmişken dedim e, bir video çekmek istedim arkadaşlar. E, kısa da olsa hemen çocuk mızıldamadan bir videoyu atayım istedim. Bekleyenleriniz var tabii ki e, diye düşünüyorum. E, şimdi arkadaşlar bunlar e, biliyorsunuz özel tür. Şöyle e, inşallah aldığım arkadaş e, resimlerini de yollarsa, ay korktum. <laughs> Resimlerini de yollarsa hemen gösterdiğim fidelerin arkasına resimlerini eklerim arkadaşlar ya da kapak fotoğrafı da yapabilirim. Ee, şöyle bakın çok güzel, harika, sağlıklı fideler. Arkadaşlar şöyle anaç olma yolundalar artık. Yakında da çiçek açarlar bunlar. Ee, biliyorsunuz bunlar özel tür ve çok güzel yaprak, yaprak yapısı var. İsmini de söyleyeceğim şimdi. Ee, Siningia arkadaşlar bunlar biliyorsunuz e, özel türler. Staptrut karpuz da mı deniliyor, öyle bir şey de galiba tam. Hani e, bunlara tam hakimiyetim yok. Arkadaş şimdi tam resmini gönderince ben bunları size böyle resim resim atacağım. E, videomda yer alacaklar arkadaşlar. Çok güzel yaprak yapısı var. E, çiçekleri de çok harika arkadaşlar. Şöyle yeni geldiler. Şu deliksiz bir viyoldü. Ben hemen bunu oturtturdum. Şöyle altlardan e, sularını alsınlar diye ama çok da böyle oturmuyor içine. E, bilmiyorum nasıl olacak. Şöyle arkadaşlar hepsinin de kılcal kökleri var. Köklü bitkiler bakın. Şöyle kılcal köklerini görebiliyor musunuz? Hepsi de köklü bitkiler. Gayet sağlıklılar ve çok güzeller. Bakın arkadaşlar harika bir yaprak yapısı var. Böyle kadifemsi kadifemsi. Hele şuna bayıldım ya. Hani böyle eski kadife, siyah kadifeler olurdu ya kıyafetlerde. Onun e, şeklinde yumuşak dokusu var. Kadifemsi dokusu var ve çok güzel. Bakın şu daha da belirgin. Harika arkadaşlar ya. Muhteşem yani, bayıldım. Çok güzeller.
Evet, bunların fiyatları ne olacak derseniz bunlar biliyorsunuz özel tür. Çok güzel. Bakın harika. E, atınca da göreceksiniz bunları e, resimden. Çok güzel. Sadece bu kadar var arkadaşlar. on adet aldım. E, daha da yok. İsteyenler için şöyle birer tane edinebilirsiniz. Bunları bulmak da gerçekten zor. Böyle sağlıklısını, güzelini, yaprak yapısına bakar mısınız? Çok güzel. Bakın çok sağlıklılar. Şöyle bakın çok güzeller. Alana iki yüz elli tek adet. Evet, şöyle bakın dua çiçeğim var. Arkası <laughs> renkli ama hangisi olduğunu tam bilemedim arkadaşlar. Hangi dua çiçeği olduğunu. Şöyle içinden rengi de belli ama çok güzel fidelerim geldi. Böyle elli T L, böyle almak isteyenler varsa arkadaşlar bundan da dört adet mi var? Öyle bir şey var. Şurada yapıştı. Çıkartamıyorum. Heh. Şöyle şu birincisi arkadaşlar. Şöyle ikincisi arkadaşlar, çok güzel. Çok sağlıklılar, çok diriler. Ben hemen e, tüplerdeydi bunlar, bardaklara geçirdim. Şöyle üçüncüsü. Şöyle de dördüncüsü. Çok güzeller arkadaşlar. Bakar mısınız? Biliyorsunuz bunların bir tık büyüklerini de satıyoruz biz. Onlar hani yüz elli iki yüz T L'den oluyor. Bakın bunlar çok güzel. Özel kızlar. elli T L fiyatlarımız. Şöyle e, açık merdivenimiz var. Bu da hani köklü bitkiler arkadaşlar. Bunları da böyle bardaklara aldım. Sadece üç adet mevcut. elli T L bunlar da. Şöyle isteyenler için üç adet var arkadaşlar sadece. Şöyle bakın iki tane e, dalı var. İki dallı, iki dallılar. Bunları da şöyle alalım yan tarafa. İsteyenler varsa bunlardan da ekleme yaparız. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Bakın fideler çok sağlıklı. Suyu da çok seviyorlar. Bakın en dolgunu şu gözüküyor. Şu özel tür e, kalanşolarımı bakın şey yaptım, bardağa diktim. Bakalım ne zaman köklenecek. Bunlar yapraktan ve e, biliyorsunuz çelikten üretimi oluyor. Böyle çan gibi çiçekler olan, yani şu türün daha daha özeli arkadaşlar bunlar. Böyle isteyenler varsa bakın şöyle tek dal şöyle elli T L. Şu çıkmış mı? Bakın şöyle çelikledim arkadaşlar. Çelikledim. Şu alt yapraklarını aldım. Sonra şöyle bastırdım. Zaten toprağım nemliydi. Sulamadım. Şöyle bir de basın. Hava almasın ki kök salsın.
Şu bir tık kalın arkadaşlar yüz T L. Şöyle bu da kalın gövdeli, dibine kadar koyduğum için yüz T L arkadaşlar. Şöyle şu iki dallı, bakın iki tane koymuşum. Ayrı ayrı isterseniz bunu da öyle fiyatlandıracağım. Bu da böyle. Geliştikten, köklendikten sonra da alabilirsiniz. Şundan kestim arkadaşlar, bakın şöyle şundan kestim. Dolu dolusu var. Şöyle bakın. Şöylesi üç yüz T L arkadaşlar. Çiçekleri geçti artık. Ama sanki şuradan yeni tomurcuklar geliyor. Evet. Şöyle üç yüz T L idi. Şöyle göstereyim arkadaşlar, dolu dolu. Şöyle almak isteyenler varsa arkadaşlar bu da yüz yetmiş beş T L olur. İsteyenler için çok güzel. Bu e, kestiğim yerlerden de hep yeniden sürgünler verecek tabii ki. Aslında bunun şu tepe çeliğini de alınsa daha böyle dolgun formda olur. Bu da yüz yetmiş beş T L'den satışta arkadaşlar. İsteyenler varsa. Gelelim şu cam güzelime. O kadar güzel ki içinde toz pembesini de barındırıyor arkadaşlar. Bu tam bir böyle e, beyaz değil gibi. İçinde toz pembeleri de var. Umarım yansıyordur. Cam güzelim var. Şöyle top top çiçekleri kocaman kocaman arkadaşlar, bakın dallı budaklı bir şekilde, isteyenler varsa bu da böyle yüz elli T L. Katlı kendisi, bakın beyaz katlı. Ee, bir de bunların biliyorsunuz e, fide olarak gelmiş olanları var. Onlar da elli T L'ydi. Kırmızısı, bu beyazı. Böyle isteyenler varsa yüz elli T L arkadaşlar. Şu kız kalmış bakın şurada. Ay o kadar güzel rengi var ki. Allah'ım, böyle patlıcan moru olmuş resmen bu. Çok güzel. Ay kırmadan. Hı. Ee, ve şöyle bakın yaprak güzelim var arkadaşlar. O kadar güzel ki rengi. Bu daha da böyle canlı ve güzel olacak. Ee, kendi toprağına geçip böyle e, rengini aldı mı daha da güzel oluyor. Biliyorsunuz yaprak güzelleri ayrı e, farklı e, güzellikte oluyorlar. Bunların da koleksiyoneri olanlar var tabii ki. Bunda her çeşidini toplayanlar var arkadaşlar. Öyle diyeyim. Hani e, baya baya güzel renkleri var. Bakın çeşit çeşit şöyle. Bir tane de şöyle var arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Bakın e, arasına böyle e, pembeler serpilmiş gibi böyle yeşillikleri var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Benim çok hoşuma gidiyor. Hani yerim olsa bunların her çeşidinden büyütmek isterdim. Şöyle e, geçen haftadan kalan birkinimiz var. <clears throat> yüz yirmi beş demiştim buna, isteyen varsa. Bir tık hani tek yaprağı eksik olduğu için burada o da tamamlayacak. E, bu da yüz yirmi beş demiştim.
Ee, şöyle arkadaşlar dikenler tacım var. Ee, bu da inanın pahalanmış artık. Bu da iki yüz T L, bir arkadaşa aldım bunu. Bu ona gidecek, Queen markanın. Tamam anneciğim, Eray. Kardeşinle birazcık ilgilen anneciğim. Hadi çocuğum. Hadi aşkım benim. Şöyle güzel mi güzel, tatlış mı tatlış. Bugün o kadar güzel ki pembesi. Bayıldım, bayıldım. <laughs> Yani o kadar güzel. Dolu dolu ve katlı katlı arkadaşlar. Bakın pembeleri. Ve büyük boy arkadaşlar, bunlar küçük değil. Hani böyle minnak minnak oluyor ya. Onlardan değil. Bu da Queen'in markasından yüz elli T L arkadaşlar. İsteyenler varsa çok çok güzel ve çok hani fiyatı da uygun Queen'in. Ve büyük olduğunda böyle anlayabilirsiniz. Öyle küçük minnaklardan değil. Şu rengi var arkadaşlar şöyle. Çok güzel fuşya rengi, e, pembe rengi ve turuncuya ayrı bayıldım. Turuncu rengi var. Bunlar da yüz elli T L. Şu cam güzelimiz yüz elli T L. Ee, şöyle dikenler tacımız iki yüz T L. Bana iki yüz elli yapacağım. Ee, çünkü beni kurtarması açısından <laughs> şöyle öyle vermek zorundayım. İnanın pahalı türler bunlar. Çok güzel türler. Fotoğraflarını da eklemişimdir muhtemelen yayınlıyorken derim. Ee, Zeynep ablamın kargosunu gönderdiğim ama şunu defalarca söyledi kendisi. Elvan unutma dedi. Bunu dışarıya alamazdım biliyorsunuz, bunların yaprakları hassas. Bunu unutmuşum Zeynep <laughs> ablacığım. Bir dahaki alışverişine kadar büyüsün. Ondan sonra göndereyim sana. Ah, şimdi, şimdi arkadaşlar şunlardan alın derim, kaçırmayın. Gerçekten uygun fiyatlıydı. Şu kızımdan var arkadaşlar şöyle. Bu da özel koleksiyonluk tür. Bu da beş yüz T L demiştim. Şöyle patos sarmaşığı var. Verigatalı böyle alacalı olandan. Bu da yüz yirmi beş T L. Hoyalarım yüz elli T L. Özel tür hoyadır, mum çiçeği deriz arkadaşlar. Bunlar da büyümeye geçti. Bakın yaprak çıkartıyor. Bunlar da yüz elli T L. Bu da yüz elli T L. Şimdi bir tık dışarıya çıkalım. Dışarıdan göstereceklerim var. Ah, birisi e, ekmek kızartıyor. <laughs> Ekmek kızartıyorlar. Bakın arkadaşlar burası boşaldı. Çıkarttım çok şükür. Ee, şöyle arkadaşlar turuncu sardunyalar elli T L. Şu da cam güzeli bakın. Açmış artık tamamen. Çok güzel kırmızı. Şöyle göstereyim. Bunlar elli T L demiştim. Bunlardan üç dört tane bir şey kaldı galiba. Gerisini gönderdim. Şu kızım da tam bir top top açacak. Bundan çelik isteyen varsa arkadaşlar şöyle şuradan kesmek kaydıyla yetmiş beş T L'ye gönderebilirim çeliklerini. Ee, Bunlar gardenya mıydı? Neydi bunlar? Açelya. Ha, açelyalarda yüz elli T L, iki tane alana e, iki yüz elli demiştim. Sukulentlerimiz artık bu kadar kaldı arkadaşlar. Gerisi gelir mi bilmiyorum. Şu kızlarımı göstereceğim. Bunlar da yeni geldi. Bakın şu <coughs> biyeli. Pembe biyeli. Gelin damat bitkisi arkadaşlar. Şu sarı biyeli. Şu beyaz. Sarı biyeli diyorum. Sarı renk. Beyaz renk. Şöyle yavrazlı. Şöyle e, turuncu gibi arkadaşlar bu da. Şu kırmızı. Bu da turuncu gibi arkadaşlar. Şöyle altı adet mevcut. Bunları yeni getirdim. E, isteyen bir arkadaş vardı. Onun için getirmiştim ama kendisi tereddüt etti. Hani güvenilir, ne kadar güvenilir? Ben ödesem parasının bitki gelip gelmeyeceği belli değil falan dedi. Ondan sonra hani sizin şey yok mu? Trendyol çiçek sepetiniz yok mu dedi. Ben de var dedim. E, kendisine link açtım ama e, yine alıp almamakta kararsız kaldı. E, yani tabii ki kendisi bilir. E, haliyle e, internet alışveriş e, yapanlar hani dolandırıcı olma e, olasılığı da yüksek olma ihtimali olabiliyor bazı hani sitelerde arkadaşlar. E, bayan haklı. Hani ilk defa alışveriş yapacağından dolayı hani belki e, şey yapamamış olabilir. Ama e, güvenilir bir sitedesiniz. Çünkü her hafta her gün benden alışveriş yapan arkadaşlarımız var. E, güvenli olmasa alışveriş yapmazlar diye düşünüyorum. Çok özür dilerim sesten dolayı. Ee, bakalım dediğim gibi isteyenler varsa arkadaşlar e, böyle Trendyol'dan da link açabiliyorum. Ama fiyatlar farklı oluyor arkadaşlar. Kargo ücretsiz olduğu için fiyat e, oraya yansımış oluyor. Ondan dolayı hani bunun bilgisini vermek istedim. Şöyle. Şunları da göstereyim arkadaşlar. Artık hani kapatacağım çünkü çocuk mızıldıyor. Bu da iyice güzelleşti. Bakın tomurcukları da geliyor arkadaşlar. Bunların bakın yeni yeni tomurcukları geliyor. Benim tatlı kızlarım. Şey yapacağım arkadaşlar buna. Kendi e, hayvan gübrelerim var ya. Üstünden hayvan gübresi takviyesi yapacağım. Bakın daha da güzel olacak bunlar. Şöyle. Şu da tomurcukta. Bunlar da güzelleşecek. Evet arkadaşlar, bunlardan da isteyenler varsa bunlar da iki yüz T L. İsteyenler için gönderirim arkadaşlar. Her rengi mevcut. Gelin damat bohçalarımızın. Sukulentlerimiz de böyle. Onları da ayrıntılı göstereceğim inşallah. Ee, bugün bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ha bir de şu var arkadaşlar. Şundan isteyen varsa yüz elli T L arkadaşlar. Böyle çan çiçeği beyaz olanı mevcut. Bu da yeni geldi. Ötekini e, şey istedi. Zeynep abla istemişti. E, birkaç kişi sorduğundan dolayı dedim hani getireyim belki isteyenler vardır diye. E, bundan da elimde mevcut. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Ee, şimdi bir de hani şey soranlar var. WhatsApp'tan ulaşıp e, bana e, mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Oradan yardımcı oluyorum size. E, ama muhakkak WhatsApp'tan yazın. YouTube kanalımın altına yorumlara istiyorum aldım demeyin. Çünkü hani bilemediğim için oradan ayırma yapamıyorum. Ya Instagram hesabımdan ulaşın ya da WhatsApp'tan ulaşın arkadaşlar. Telefon numaramı bırakıyorum. Telefondan yazabilirsiniz. Ee, istediğinizi fiyatları söylüyorum arkadaşlar. Bakın hepsinin fiyatlarını söylüyorum. Lütfen tekrar <laughs> tekrar fiyat sormayın. Bakın tutuyorum mesela dua çiçeğinin hangisini istediğiniz ekran fotoğrafı alıyorsunuz. Birini işaretliyorsunuz. Bunu mu işaretlediniz? Bunu ayırıyorum. İsim yazıyorum. Ayırıyorum. Yaprak güzeli. Bunu mu işaretlediniz? Bunu alıyorum. Ayırıyorum. Kimin? Mesela Fatma Hanım. Kimin? Fatma Hanım bunu istedi diye ayrım yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, dediğim gibi bana WhatsApp yoluyla ulaşın. Oradan yardımcı olurum. Şu kızları da kaçırmayın derim. Çok güzeller. Şimdilik Allah'a emanet ederek ee, kapatıyorum videomu. Hoşçakalın arkadaşlar.